Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Aygün'le geldik. Annem, dayım, ben.
Ee, üç keklik. Üçümüz de büyük.
Bugün yine iki tane adaklarımız var.
<laughs>
Allah kabul.
Allah kabul etsin.
Refik Göncü abimiz ve Fatma Göncü ablamız için keseceğiz bu adaklarımızı.
İnşallah.
Şifa kurbanı bu. Allah'ım şifalar versin inşallah.
Allah'ım şifalarını versin. Herkesin kurban olduğum Allah'ım.
Bol bol dualarınızı bekliyoruz.
Ha?
Yorumlarınızda dua etmeden geçmeyin inşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar.
İki tane adamlar, ikisi de kesilecek. Aman kaçırmadan.
Yapmayalım.
Evet dostlar, dayım getirdi.
Babam da bağlı orada.
Annem de bağlıyor.
Annem bağlar. Annem sever bağlamayı.
Tamam.
Daha da yaylıyorlar yazıklı hayvan.
Bacım da inek ne bağlı? Babam kaçacak gibi.
Gör bir an altına şirketten
Allah'ım kabul etsin inşallah.
Bıçak getir.
Aman bıçakları.
Bıçakları getir gel.
Evet dostlar, ikinci adamımız kesilecek. <laughs> Kaçıracağım dayı.
Araya koş maşallah lan.
Yetti ya bu. Az daha kaçıracağım ama dayı.
Araya. Araya.
Anne bağla.
Gel bacı gel.
Öbür adamımız da bu arkadaşlar. Birini dayım yüzecek arkadaşlar. Birini de ben yüzeceğim bunları.
Evet.
İki koldan halledecek inşallah. Bunu da kessin dayım. Allah'ım bunu da kabul etsin inşallah.
Sen.
Evet dostlar, kesim işleri bitti. Şimdi de yedi yedi on dört kişiye dağıtacağız inşallah.
Dur bacım, dur bacım, dur.
Annem hince hazırlayacak. Dayım da açıyor poşetimizi.
Benim açarsa açacak abi.
Ee.
Lan, lan.
Gelemez.
Hayır.
Bunlar nerede?
Şöyle Kemal'im, öyle elinden şöyle.
Tamam açtım arkadaşlar.
Parası der gibi yap Kemal.
Biraz geç oldu ama iyi oldu.
Ha.
Tamam mı bu?
Ha, koy. Tamam.
Bir şey o, ayarladıktan sonra şey yapan anne.
Ya öyle dursun o zaman da ağzını
Ulan ulan
He.
bağlamayın.
ileyene koy.
Ağzını bağlamayın.
Ee, öyle koy koy.
Yine şey derse artarsa bir şey derse.
Ee.
Ha? Açtım bak.
Yani.
Kemal'im, kuzum.
Oh, hocam. Araya arkadaşlar bu arada nasıl soğuk var bir ön var ya.
Yok kar yağıyor.
Bugün arkadaşlar kış gibi dayım da tişörtüyle gelmiş.
Hani arkadaşlarım arkadaşlarım bazıları diyor ya. Ne onun adı? Durmadan şey yiyorsunuz diyor, adalet yiyorsunuz diyor da.
Ama zahmet çekiyor.
Gelsin, gelsin kessinler bak.
Evet, dondum bak dondum.
Ee, arkadaşlar yaz yaz yaparsa işte yazmasın. Kalp kırmaya, gönül kırmaya bu ayda gerek yok.
Vallahi dondum bak. Vallahi
Vallahi yok.
Dayım da elinden geleni yapıyor.
dondum hala kazaklarım var, ellerim soğuk.
Benim her işimde koşuyor.
Vallahi kar yağıyor, kar.
<clears throat> Yani ben de dayımın hakkını şey yapıyorum. Ben de dayımı şey yapıyorum. Dayım da bana koşarak geliyor.
Hakkımı ben de ona verim diyorum ben bir şey. Kötü bir şey dedim oğlum gelsin.
He.
Vallahi verim ben ette mette gözüm yok benim.
Bizim bizim geliyor bana.
Daimin istediği de yok. Ben, daim bana yardım ediyor. Ben de ona şey yapıyorum. Zaten izleyicilerimizin gönderen kişiler de daima vermemi söylüyorlar. Bundan bir öncekisinde mesela daima verilsin diye yazmış. Abimiz, ablamız. Verdik, biri de yazmış. Daima ne gerek var? Daima ne gerek var? Adam göndermiş. Adam verilmesini söylemiş. Ben yo vermem mi diyeyim daima?
Yok yani bir de ben yani abi yani tut evde beklemeyle istemiyorum ki mesela yani anladın mı?
He,
Ee,
Ben, ben geliyorum burada mesela kesiyorum, gidiyorum, geliyorum.
yo yo buna de şey yazmışlar dayı onu.
Ne?
Yardım şeysini dedi ya bir tane ablamız Kemal dayıya da verdiği yazmış. Ona demişler. Gönderenler kendi diyor arkadaşlar, ben öyle demesi de veririm yani. Daim öyle zengin şeysi olan bir şey değil ki.
Altı oldu bacı.
Ha, yarın mesela işi beraber düğün başladım.
Al.
Daimden biz yine düğünlere gidecek. Bizi bilen zaten biliyor. Durum öyle dostlar.
Biz de ne diyelim bilsin, biz şey mi yapmak
Düğünler açsaydı düğünler.
He.
ya hiç.
Yarın düğünler açıldı mı daimden biz durmak yok.
Hep izleyen değil mi? Hep izlenen değil mi?
Çalgıya, çengeye devam edeceğiz.
Yani düğüne
Eğlendirmeye, coşturmaya, <laughs> kıymalı, kıymalı yemeye devam edeceğiz.
kıymalı yemeğe. Kıymalıya gidecek.
Dayı sen şimdi kıymalı nasıldı la?
Arı.
Etli ekmek miydi dayı o?
Bu var ya o et yetmiyor da o kıymalı.
Değil mi? O kıymalı değildi ya.
Onu biz sevmedik biliyor musun onu?
Ha?
Onu sevmedik biliyor musun? Bu çığlıymış da git dedim ben burada mı yenir dedim.
Nasıl sıcak sıcak gidiyordu la?
Ondan sonra lan bir ağzımıza bir aldık. Abo ondan sonra getir diyorum çocuğa.
Ardını kesme diyor.
Ağzını kes, kesmedik ya esas vallahi iyi doldular biz orada öyle.
Allah.
O orada hiç kıymalıyı çoktan beri yemiyorduk da birden yemeye başladık ha o düğünde.
Şey değil mi? <laughs> Tek geçenki gittiğimizde
Kurgu kurgu oldu he. Arı. Milletin şeysinde kaldılar oralar.
<laughs> az canlı yayın yapıyorduk orada.
Ama
O oldu la, çektiğimiz çaldığımız da oldu. Ceza yiyecektik ya bir de.
ne olsun yine bayramdan sonra inşallah yine başlar ya.
İnşallah. Başlaması lazım ya. Bu çalgıdan giren değil ki bunu durdurdum, bütün işler durdu. O da olmaz yani. Türkiye'nin şeysi düşer o zaman.
Evet.
Hasan, hadi bitir kalanını, bitti.
Buyur anne. Tamam. Birazdan da dağıtıma geçeceğiz dostlar. Evet dostlar, arabaya bindik şimdi. Daim, daimin şeysini verdik.
Ee.
Ağlar parçasını. Ondan sonra annemden çıktık. Yavaş yavaş dağıtacağız. on üç kişiye daha vereceğiz.
İnşallah.
Burada Zeycan halamız var. Ona vereceğiz. O da yalnız. Yani torunuyla birlikte.
Burada şöyle birini buraya vereceğiz.
Ah.
Ben mi vereyim gel?
Ee, mi?
Tamam. Evet dostlar şöyle gidiyoruz. Burada Zeynep Ana bacı var. Ona vereceğiz. Elimizden geldiğince böyle farklı vermediğimiz kişilere vermeye çalışıyoruz. Kapılar oraymış anne.
Ee, sen orada dur, beni çek. Ah, görünmezse görünmez.
Dışarıdan kapıdan bir verin ya.
Ee.
Onların evi de burası. Sen oradan yükselim kuzum.
Ben de öyle dışarı çıktım baktım. Yağmur yağmadı.
Ha. <clears throat> Yağmur var diye mi çıkma dedin?
He. Çıktım bitti. Bir de çıktım. Bir daha çıktım kapıyı bağladım.
Kapıyı bağladın. Niye?
Öyle.
Tavuklar girmesin değil mi?
Sildim. Ev kapısı var ya. Orayı bağladım.
He. İyi yapmışsın.
Oranı kimse diye di, di, da, taktım. Annemle ne oluyor? Daha çıkmadı.
Babaannem sohbet ediyor. <clears throat>
Baba.
Ne diyor? Hı hı. Evet dostlar, bir tanesinde şurada Ramazan abinin hanım var. Ona verdik. Ferhat emminin oğlu. Oradan sonra çıktık. Şurada Hasan emmi var. Ona bayağıdır gitmiyor. Lan hiç gitmedik.
Ee.
Onun soy ismi de Otuk bizlerde. O da karıyla koca yaşıyorlar.
Yazık gözlerine görmüyormuş.
Ee, şimdi ona doğru gidiyoruz. Birini de oraya vereceğiz. Karıyla koca yaşıyorlar. Oğulları yurt dışına gittiydi.
Baba kapı koptu.
Değil mi? Hopsun bakalım.
Kop.
Burada Hasan emmi giriyor. Bunlar sonradan yaptırdılar. Çok eski evlerde oturdular. Sonradan buraya geldiler. Şöyle camımızı açalım.
Neredesiniz?
Eyo diye.
Ayo, bilmiyorum sen değil.
İnsan belli bir süreye kadar arkadaşlar çalışıyor, çabalıyor.
Bari burada ne ben orayı görünüyor.
Sonra da sonra da yaşlanıyor.
Merhaba.
Geri sağlık için kazandığını harcıyor.
Evde misiniz?
Değişik bir şey.
Kapınız niye açılmıyor ya? Ha, ip takılıymış kız. İp takılıymış, ip.
He. Ha. Et getirdiydim. <laughs> Selamünaleyküm. He, sabah kestik iki tane de. Hasan Emmi'lere götürelim, hiç götürmüyor dedi, geldik. Aklımıza sonradan geldi. He. Dadak kestik. He. İnşallah. Emmime selam söyle.
Evet dostlar, bu adaklarımızı da bu mahallemize dağıttık.
Sırayla dağıttık. He.
Koyunluk mahallesine. Video çekmedim arkadaşlar. Çekerken ben de çekiniyorum.
He, çekiniyorlar.
Adamlar da çekiniyor.
He.
Ha bazen yaşlı teyzemiz falan oluyor. Onlar çekiyor. Onlar pek çekinmiyorlar. Dualarını falan alıyor. Öbürlerinden de Allah razı olsun dediler. Onlardan da yeterli. Hepsinden de aldık dualarını.
Dediler vallahi. Çok alkış verdiler.
Hepsi dedi.
Allah bin kere razı olsun.
Sizden de gönderenden de Allah razı olsun dediler. O bizim için yeterli.
Evet.
Bir tanesini de arkadaşlar İslam'a şey yaptık. İslam da çok güzel seviyor.
He, o iyisin çoban.
<laughs> Acıyorum vallahi İslam'a.
Bizim şeyimizi hakkımıza çobanımız yesin canım.
He. Anne yok, baba yok. Var da yani burada değiller.
He, yazık.
Hepsi Afganistan'dalar.
Kendimizden diyor can da olsun sen ye bilsin.
Ben de şey yaptığımda, kendim pişirdiğimde de götürüyorum. Böyle şey olduğunda da veriyorum. Ha. Gönderen abimizden, ablamızdan da helalliğini alıyorum.
He. Allah'ım sonradan da kuvvet versin.
Bundan da alacak inşallah.
Allah'ım iyiliklerini versin.
Ondan sonra durum böyle dostlar.
Emeğine kurban oldum Allah'ım. Biz de alkış alıyor onlar da.
Vlogumuzun devamında artık ne gelirse onları görürüz.
Duayı biz alıyoruz, onlar da alıyor. Biz de alkıştan alıyor, onlar da şeye kestiklerinden alıyorlar.
<coughs> Hep beraber. Tabii canım. Biz de aracı oluyor, vesile oluyor, öyle şey.
Aracı he. Hasan Ait değil, dualar biter.
Yani. Vlogumuzun devamında görüşürüz dostlar, ne yapacaksak inşallah. Evet dostlar, eve geldim. Cansu da hayat süpürüyormuş. Ne ordun avrat?
Görünüyor mu? <laughs> Ben hiç göremiyorum orayı.
Gözüküyorsun lan. He.
Ne örüm vallahi iki saat oldu uğraştım.
Ömer baba ne örüyor?
Ömer de yine uyudu sayılır.
Öyle mi?
Hı hı.
Baba.
Yükselim'den biz de gezdik geldiler babam. Gel babam yanıma gel hele.
Ben de bu aldım.
Yüksel'e baktım senden gidiyor, seslenmedim.
Gezdi ya, bu bizim adam değil mi? Beraber geziyor.
Evde sıkılıyor yazık o.
Seviyor musun gezmeyi?
He.
Daha ne olacak ama dün duş aldıktan sonra dışa çıktı.
Ne yaptık biz? Biz de yaptık aynı.
Boğazım ağrıyor diye.
Adak yedik.
<laughs> Bunda şimdiden açılıyor bu da.
Baba bu aldım.
Ha?
Bu aldım ben.
Boru aldın ya. Ne yapacağım boruyu? Sen ne oradan avrat?
Ya. Vallahi ne örüm? Ben oturuyorum, uğraşıyorum, yatıyorum, kalkıyorum.
İyi uyuttum Ömer baba ben size.
Bayağı da.
Değil mi? Ben karavandaydım arkadaşlar.
Orada bayağı uyanık durdu ya.
Gece bir miydi neydi yattığımız gittiğim.
He.
Geri iki buçukta babam aradı.
Bayağı benimki de biri geçti. Gündüz azıcık uyudum, uyuyamadım.
Sahura kaldırdı gece iki buçukta kalktık. Ondan sonra sahurdu, şudur budur. Ondan sonra koyun çıkarttık. Pek uyuyamadım bugün.
Kaçta çıkarttınız?
Gözlerim benim kanlanmış.
He.
Sabah dört buçuk muydu neydi çıkarttı.
Ha.
Ondan sonra
Sen de savuşturuyorsun, yatıyorsun değil mi?
ben de savuşturdum. Geri yattım. Bir saat neyim uyumuşsun. Dört buçuk, bir buçuk saat neyim geri altı buçukta geri kalktım.
He. Ne?
Koyunlar çıkarttım oradaki toparları.
İyi.
Ondan sonra geri baba dedim ben yatıyorum en iyisi. Bir saatlerin de öyle yine koydum. Geri sekiz buçuk mu neydi?
Öyle sonradan uyuyunca bir tatlı oluyor ki acayip tatlı uyku oluyor o.
İyi oluyor da koyunun tasasından geri kalmışsın. Bir de işim neyim vardı adaktan dolayı.
He.
Bugünümüz öyle oldu vallahi. Ondan sonra gittik işte daha kestik, hallettik.
Anne kuzum akıdı.
İki tane kestiniz değil mi?
Hı hı.
İyi can kesmişsiniz maşallah.
Anne kuzum akıdı.
Ha, iyi oluyor ya. Kepçeyle kaldıracak güzel oluyor.
He annem biliyorum. Ayağı kırık. Niye kırık?
Hallettik, daimden kestik, üzdük.
He iyi.
Dağıttık. Allah'ım kabul etsin inşallah. Bol bol dua aldık.
Allah kabul etsin adaklarını he.
Amin inşallah. Çoğunu da öyle göstermeden dağıttık bugün.
Niye?
Ya şimdi bazılar çekiniyor. Ben de demeye çekiniyorum, çekinme demeye.
He.
Böyle yaşlı halalar, teyzeler, dayılar olsa amcalar adam şey yapmıyor da böyle genç olduğunda onlar da çekiniyor belli. Ondan dolayı ben de iş yapmıyorum biliyorum.
Ha, olsun bana canım.
Zaten bize güvenerek gönderiyorlar.
Yani.
Ha yeri geliyor çekiyor, yeri geliyor çekmiyor. Ha iyi oluyor dualarını alırken de onlara göstermek ondan da hoşuna gidiyor da işte bazen de çekinince iyi olmuyor.
Aynen güzel de. İşte. Olsun bakalım.
Bu da böyle oldu vallahi.
O da öyle olsun.
Durum böyle dostlar bizde.
Sen şimdi yatacaksın mı?
Yatmıyor da yatmıyorum herhalde ya.
Yatma da Ömer babaya bir bez al gel. Bime git.
Açık mı ki bugün bir?
He açıkmış. Saat beşe kadar açık oluyor Sultan işte.
Tamam ağlam gelin ben.
He.
Ben de geliyorum.
Sen de orada geleceksin. Sen de iyi alıştın canım.
Bebek arabam olaydı siz görürdünüz beni.
<laughs> Ne?
<laughs> Bebek arabası olaydı görürdünüz gibi diyorum.
Niye?
Ben de giderdim.
Ha. Sonra kalan biraz daha duralım da.
Aynen. Daha küçük ya bir de o yüzden.
Geri alışverişlerimiz üçlü, muhteşem üçlü dört olacak değil mi bu kısmı?
Hasan saçını da kesmedin. Kulaklarının üstüne bak hele.
He, o gün kesiyor kaldı.
<laughs> Uzayıp gidiyor oralar yine.
Öyle mi? İyi bakalım.
Allah'ım kabul etsin.
Bir tane fazla kalmışmış arkadaşlar poşette. Onu da Sema kardeşimize verdik. O ne yanında mı kalmış, altında mı kalmış daha görmeden. Ne mi? İyi olsun ya.
Baba lastik patak.
Onu da ona verdik dostlar.
Anne lastik patak.
Hadi anne.
Sığmadı.
Motorun lastiği patlamış ya, onu tavuk görmüş.
Ama niye patlamış ki yine?
Yapılacak.
Niye patlamış ki ne?
Bilmem.
Allah Allah.
Tamam.
Ben patlatmamın lastik.
Koyunlarımızın yanına gideceğim dostlar. Şimdi toparlayan koyunlarımız var. Onları ayıracağım.
Geçmedi bile şöyle hepsi.
Başkalarını da geçiyor. Biz öyle bir sıkıntılarımız var.
O niye bulaştı hastalık gibi Hasan böyle?
Vallahi bilmiyorum bu hastalığın şişine veterinere dünya şey yaptım. O da bu inneyi kullan dedi. İnne verdi. Onu kullanıyorum.
Hepsi bir şey veriyor ya.
Allah yardımcımız olsun. Beterinden korusun inşallah.
He. Amin.
Durum böyle dostlar. Laf fazla uzatmayalım. Bu videomuz da böyle oldu. Umarım inşallah beğenirsiniz.
İnşallah.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Sizin de adağınız varsa hiç çekinmeden yazabilirsiniz.
Ücretsizdir tamamen canlar hepsi.
Instagram'dan olur, telefon numaramdan olur. Sizlere de yardımcı olurum inşallah. Keseriz, dağıtırız. İstediğiniz kişi olursa onları da götürürüz. Sıkıntı yok yani.
Evet.
Ben bugün vermediğim kişilere verdim. İyi oldu, farklı bir şey oldu.
He iyi ya.
Ha şu yasaklarda geçtiğinde başka köylerde gitmeyi düşünüyorum yani. Öyle hiç gitmediğim köylere. Ama insan biraz şey yapıyor. Başka gitmediğin köyde bulamıyorsun. Bulsan akrabası falan niye ona gittin, niye verdin, niye çektin falan filan oluyor.
Var mı yok mu hemen köyle. He.
Öyle dostlar, hadi bakalım. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kal. Hasan yanına hemen.
<laughs> Annemin yemesi iyi değilmiş.
Neyse.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Evet.